Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir analizde karşınızdayız. Yine çok özel haberlerle, bomba itiraflarla sizlerleyiz. Öncelikle kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayalım. Ayrıca son yaptığımız analizlerin hepsinin doğru çıktığını bir önceki videomuzu izleyerek anlayabilirsiniz. Eğer ki siz de Eylül ve Yağız aşkını destekliyorsanız like atalım. Mirza ve Leyla aşkını destekliyorsanız yorum atalım. İyi seyirler. Yağız, Melek'in gerçek yüzünü ortaya çıkartırken babasının da işin içinde olması Yağız'ı oldukça üzecektir ve babasıyla tekrar arası açılacaktır. Eylül ve Yağız aşkı için engeller tek tek ortadan kalkarken Yağız, Eylül'ün çektiği acıları, sıkıntıları unutturmak için elinden geleni yapacaktır. Leyla, Mirza'nın jesti karşısında adeta yeniden doğuyor ve Mirza'ya tekrar aşık oluyor. Leyla da artık anlıyor ki Mirza'nın kendisine bir şeyler hissetmeye başladığını. Bu arada Deniz'in ameliyatı çok başarılı geçiyor. Tabii ki Mirza sayesinde. Fırat hastaneye gidecektir Deniz'e geçmiş olsuna. Bunu duyan Gül tekrar çileden çıkacaktır. Tabii Fırat abimle gittik dese de Gül'ün Fırat üstündeki baskısı ve etkisi bunu hoş karşılamayacaktır. Ve Fırat da bu durumdan oldukça sıkılmaya başlayacaktır. Mirza Deniz'in ve Leyla'nın kahramanı olurken Leyla'nın kalbi adeta pırpır atmaya başlıyor. Çünkü Mirza'nın bu yaptığını Leyla bir ömür boyu unutmayacaktır. Babaannesi de Mirza'nın bu yaptıklarından dolayı Mirza'ya teşekkür edecektir. Fakat asıl teşekkürü Leyla'ya edecektir. Çünkü onun kalbini yumuşatan sensin kızım diyecektir. Leyla için güzel günler gelecektir bir sürede olsa. Mirza ve Leyla arasında bir yakınlaşma olacaktır. Tabi bu durumu ilk fark eden kişi yine babaannesi olacaktır. Gülsüm ve Firdevs bu yakınlaşmayı fark edince Leyla üzerinde farklı oyunlar oynayacaktır. Tabi bu seferki oyunları Leyla'yı Mirza karşısında oldukça zorda bırakacaktır. Deniz ve Fırat aşkı artık başlıyor. Konulan yasaklar ve tehditler iki tarafı da durduramayacak ve aksine birbirine daha çok çekecekler. İkisi de anlam veremediği bir istek karşısında ne yapacaklarını bilemiyorlar ve bu durumu şimdilik adlandıramıyorlar. Fakat Deniz'in Fırat'a olan yakınlığı geçecek gibi değil bizce. Melek için yolun sonu geldi artık. Yağız Melek'le ilgili her şeyi öğreniyor. Saffet'le amca yeğen olmadıklarını da. Yağız'ın bu evlilik oyununu devam ettirmesinin tek sebebi Eylül'ü aklayıp onunla yeniden beraber olmaktır. Ve bunu da başaracaktır mutlaka. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup güzel yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.